İstiyorsan söyle bana, onu seçeceğim. Ama savaşçı yapacağım, ona göre bilgin olsun. Hangisini istiyorsan söyle Mehmet Ali, onu yapalım. Evet. Şu an senden bekliyorum. Şövalye kılıklı. Hmm. Şu an üzerinde durduğum mu? Yoksa bir tane daha var şövalyeye benzeyen. Şu, bu mu? Kafası gözükmüyor. Bunu diyorsan eğer bunu seçebilirim. Bu. Tamamdır. Güzel seçim. Sesini de hemen şuradan seçelim. Şu sanki daha iyi gibime geldi. Seçtim. Evet. Bu karakterimizi de yarattık. Bunun warrior olmasını istiyorduk. Confirm diyelim. Uh, this will be the form of your main pawn. Proceed diyor. Okay. Main pawn'ın bu olsun. Ha, şimdi e, bunda böyle bir durum var arkadaşlar bir de. E, şeyi seçiyor sizin için. E, bu belirlediğiniz şeylere göre karakteri seçiyor. Öbürü müydü Mehmet Ali ya? Hadi ya, tüh, ben bunu söylüyorsun zannettim. Vallahi tipini de beğenmemiştim. Sırf sen istiyorsun diye seçtim bunu. Neyse. Bir tane daha karakter gelecek ileride. Onu, onu o zaman tam istediğin şekilde yaparız. Şimdi diyor ki when faced with a danger. E, tehlikeyle yüzleştiğinde diyor. Which trait would you most value in your follower? En değerli e, özellik hangisinin olmasını isterdin diyor senin takipçinde, yani arkadaşında. Yol arkadaşında diyor. Iron Will diyor. An Iron Will diyor. Quick thinking, careful preparation, the charismatic. Iron Will diyelim. Sağlam adam olması lazım. While in the battle, which strategy will be preferred to your follower? Takipçinden diyor hangi şeyi ter, e, tercih ederdin diyor. Stratejiyi takip et, e, etmesini isterdin diyor savaş esnasında. Rescue comrades in dangerous, e, tehlike içindeki arkadaşlarına yardım etmesini diyor. En güçlü düşmana saldırması diyor. Yardım çağırması diyor. Bütün düşmanları öldürmesi diyor. Bence bütün düşmanları öldürmesi e, aslında hani şu da fena değilmiş ama en güçlü düşmana saldırması e, ama önce ufakları halletmek lazım. Your follower res rescues, rescues diye okumuyor bu ama neyse, idare edin beni. Your party and turns the tide of the entire battle. What would you have to say then?
Leave them to me. Now master strike the final blow. Evet, final blow. Quick after them. This way mesela. Bunu diyorum. Valla şöyle, kesinlikle katılıyorum söylediğine. O olayı ben bir düzeltemedim. Mesaj olayını yani nasıl yapılıyor bilmiyorum. Mesaj geç gidiyor. Benim yayın size geç geliyor. Ee, öyle bir durum var. Söylediğin gerçekten saçma oluyor diyorsun ya. Çok haklısın. Onunla alakalı bir araştırma yapmam lazım. Aynı anda yani yayın ister istemez gecikmeli olarak geliyor. Bununla alakalı bir şey var mı bilmiyorum. Ee, bana da aslında ben de uyuz oluyorum buna, yani gecikmeli olarak yayının gelmesine. Ondan bir şey diyemiyorum açıkçası. Evet, as a ruler, which gift would please you most diyor. A magic potion that preserve your youth. Gençlik şey yapan bir e, iksir diyor. A brave and just hero succeed to you. Seni başarılı kılan bir şey. Perfect bilmem ne. Bakalım şuradaki özellikleri değiştiriyor mu? Bunlara bakalım. Şu anda en çok Sketcher'ımız yüksekmiş. Şu mu ya acaba? Medicine. Ee, medicine. Ee, şu olsun ya. Evet. Şimdi buradan race'imizi, ırkımızı seçiyoruz. Ben büyücüyüm. Bu rogue oluyor zaten biliyorsunuz. Bu da warrior. Ee, bunu Mehmet Ali istediği için bu karakteri de seçiyoruz. Ya doğrudur Mehmet Ali. Düşünmen yeterli. Çok teşekkür ederim. Ee, sağ olasın. Çok naziksin. Evet. Şimdi karakter geliyor şeyden. E, Pawn'dan geldi. Evet, hemen bir diz çökme durumu.
Our fealty is sworn to you, Arisen.
Hemen bir korku durumu adamlarda söz konusu oldu.
From this day, the legions men call pawns live and die by your command.
Tamamdır Mehmet Ali. O chat olayı benim de canımı sıkıyor gerçekten. Geç yayın olayı da biraz sıkıcı. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bunu da önceki oyunda fark ettim. Ee, Warrior'la oynuyordum önceki oyunu bildiğiniz üzere. Ee, şöyle ki bu adamlar geldi bize. Hı, ne diyor?
Ah, a master and his pawn. You'll be quite the force come the day. Mind you, that is a skill that I can help in that.
Okey. Şimdi bizi eğitime sokacak bu. Ee, ve güzel experience kazanacak bizim pawnlarımız.
The man of the enlistment.
Begin training diyoruz.
Let me be clear from the outset. I'm a harsh master.
You'll come each if you there are uh, the first you're free.
Ee, Mehmet Ali, tekrar çok teşekkür ederim güzel sözlerin için.
Many will begin as soon your task.
Sen de iyi bir izleyicisin. Teşekkür ederim katılım gösterdiğin için. Beni yalnız bırakmadığın için. Evet. Şimdi bunları toplayıp bir alana götüreceğiz. Bunları nasıl topluyoruz? F harfine basıyoruz. Ee, yani bu şeyi öğretmek amaçlı daha çok. Hani neyi nasıl düşmanı da al, alıp kaldırıp kondurabiliyorsunuz bir yerden bir yere. Onu gösterme amaçlı bir sistem. Hemen şuraya çıkalım. Hı, o oraya çıktığı için bizim oraya çıkmamıza gerek kalmadı. Şu karşıdakine çıkalım hemen. Hoppa, atlayalım. Şuradan atlayalım. Evet, şunu alalım. Atlayalım aşağı. Hoppala. Koşuyoruz. Mevzu oraya şeyleri bırakmak. Evet. Şöyle hemen. Hoppa. <laughs> Yanlış oldu. Beni paniklettiriyor. Must hurry diyor. Vakit yok diyor. Nasıl vakit yok lan? Hoppa. Şöyle gel. Böyle bırak. Hı. At içine. Başka var mı gençler? Topladılar mı hepsini? Topladılar. Güzel. Evet. Adama bak, sanki kötü bir şey yapmışız gibi. Enough diyor.
Well done. Meet each challenge with that vigor, and you'll make for a fine next.
Yarın çalışacağım için e, muhtemelen bir şey oynayamayabilirim.
A long will begin as you'll set.
Ama oynarsam e, Cities Skylines e, oynamayı düşünüyorum. Çünkü epeydir oynamadım onu.
I'll fell it with a spell.
This scarecrow's weak to blows.
E, o oyunu bir bitirmemiz lazım. Yani bitirmek lazım derken bir nihayete erdirmek lazım o oyunu.
Near, sir. We must hurry. There's no time. Force alone will topple them.
We have triumphed. Enough! Well done. Right there, one very will begin as well.
Evet, şimdi diğer bir savaşa geçiyoruz.
It's back to the scarecrow for your last lesson.
Ee, dediğim gibi Twitch yayınlarıyla alakalı hani ee,
Destroy them all before my count ends.
nasıl olabilir? Twitch yayını yaptığım zaman Twitter'dan e, mesaj gidiyor herkese. E, istersen Twitter'dan takip edebilirsin. Bu sayede mesajı e, önceden de görmüş olursun.
I'll fell it with a spell.
İstersen öyle bir sistem uygulayabiliriz.
This scarecrow's weak to blows. The deadline draws near, sir.
Bu arada bunların bazıları büyüyle, bazıları e, şeyle ölüyorlar arkadaşlar.
Force alone will topple them.
Ondan dolayı az hasar alıyor. Mesela o büyüyle ölendi. Büyüyle ölenler bir kere vurduğum zaman ölüyor.
I'll fell it with a spell.
Ancak büyüyle ölmeyenler e, o şekilde ölmüyor.
Strength in numbers, Arisen.
Muhtemelen Mehmet Ali. Muhtemelen açık olurum.
That's the... Well, see, you'll...
Evet, bin beş yüz şey aldık.
I've gained quest knowledge.
Strength number. Görevimizi tamamladık. Alt level olduk. Gece açık olurum Mehmet Ali. Şuradan diyorum ki bir kez daha böyle bir şey yapalım.
This style.
Ee, ha, ne oldu?
When training the man, I know.
Ha, yapamıyoruz. Yapabiliyorduk normalde. Enteresan. Şu anda yapamıyoruz. Bir saniye, hemen geldi.
I've learned of this area. The training grounds are used to train
It's closed. Seems we need dispensation to pass.
Is closed. Seems we need dispensation to pass.
Evet. Şimdi. Şimdi şöyle bir saniye. Şimdi arkadaşlar yemek yiyeceğimiz için yayına ara veriyoruz. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler dilerim.